Ramazan-ı şerifte biz neticede Müslüman insanlarız. Kazandığımız servetimizin de zekatını bu ayda verirsek Ramazan dışı verdiğimiz zekatlardan daha e, eftaldir. Çünkü bu ayda ne yaparsanız yapın, yapılan ibadetlerin e, sınıfının eftaliyeti mevzu bahis değil. Hangi sınıf ibadet olursa olsun büyük eftaliyeti var. Bundan dolayı bu ayda malımızı temizle, zekat malın temizlenmesidir. Malımızı temizleyelim. E, artı dediğiniz gibi iftar sofraları hazırlayarak işte bazısı üç kişi davet eder, bazısı beş kişi davet eder. Karınca kaderince herkes bunu yaparak e, komşuluğunu, arkadaşlığını pekiştirmesinde faydalar var. Bir de tabii toplumda dar gelirli insanlarımız hayli miktarda fazla. E, onları da Ramazan geleneği münasebetiyle iftar sofralarımız Türk milletinin zengin olur. Özellikle de bu arkadaşlarımızı davet ederek işte ya filan yerde güzel bir iftar ettik. Ee, ona hem söyletmek hem onun gönlünü kazanmak hem Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak gibi bir e, tutum içine, bir hareket içine girmek lazım. Artı e, bir de Ramazan geceleri e, malayani, e, dedikodu, fitne, gıybet e, vesaire gibi e, sözlerden e, vesaire e, davranışlardan kaçınmak, faydalı olan güzel şeyleri sohbet etmek, dini malumatlarımızı geliştirmek. E, mesela ben çok iyi biliyorum, e, akıl baliğ olmuş arkadaşlarımız, yaşı kırk elliye varmış arkadaşlarımız öyle noktada ki e, Müslüman arkadaşımız, yani iman ehli ama namaz kılmasını bilmiyor. Öğle namazı nasıl kılınır, ikindi nasıl kılınır? E bunlar üç beş kişi bir araya gelip bu bahaneyle öğrenmeleri lazım. Öğlenin sünneti nasıl kılınır, farzı nasıl kılınır, yatsı namazı. Mesela teravih, bak namaz dedik şimdi hatırıma geldi. Teravih sünneti müekkededir. Yani Peygamberimizin her dönem kıldığı e, müekket sünnettir. Şimdi bir aralar biliyorsun Türkiye'de e, her ne hikmetse bilen de konuşur, bilmeyen de konuşur. Sanki vatandaşa faydası varmış gibi. Yok teravih namazı on iki rekat kılınır, teravih namazı bilmem. Ulan kardeşim ya, vatandaş bunu yirmi kılsa ne kaybeder? otuz kılsa ne? Yani otuz <laughs> değil ama demek istediğim bunun çoğunda ne zarar var ki? İlla sen işte sekiz kılabilirsin şunu. E, bu ona ruhsat tanımak değil. İbadet ruhunu öldürmek.
E, ibadetin e, insana kazandırdığı bir e, zevki manevi vardır. Buna biz feyiz deniriz. İbadeti ne kadar fazla yaparsanız e, yapma algılamanız, işin içine girme zevkiniz e, o kadar fazla olur. Ne kadar azaltırsanız o kadar kaçarsınız. Yani çok farklı bir şeydir bu. Yaptıkça iştahınız artar. Feyziniz, muhabbetiniz. Şimdi alim diyor, adama kapıları kapatıyor. Yok şu kadar az kıl. Ne karışıyorsun adama ya? Sen kim oluyorsun sonra? Bilmem anlatabiliyor muyum? Aklı sıra bir şeyler yapıyor. Güya ruhsa. Yok vatandaş, bakın ibadete yeni başlayan insanlara dikkat edin. Bütün yaptıklarını az görür. Niye? Çünkü onun gönül kapısı Cenab-ı Hakk'a açılmıştır. O sahibinden sinyal alıyor. O varlığı bütün bünyesinde yaşamaya başladı. Dolayısıyla işte günde beş vakit namazmış. Yani e, o beş vakte beş daha katmaya çalışır. Şimdi bu Ramazan'ın e, getirdiği e, havayla e, herkes teraviye seve seve gidiyor. Şimdi bunu e, sürekli hale getirip tabiatımıza, huyumuza, ahlakımıza mal etmemiz, lazım gelmeyi ifade etmemiz gerekirken işte bak başlar mesela işte şu kadar rekattır, bu kadar da kılınabilir. Sanki soran oldu ona ki şu kadar kılınabilir mi? Ben bu kadar kılmak istiyorum, ne diyorsun filan. Şimdi efendim yaşlıdır, e, elbette kılabilir sekiz rekat. Bunlar Allah'ın zorlaması böyle hiçbir şey de yok. Hiçbir ibadette yok zaten. Ama gelmiş adam efendim ibadet edecek. Bunu niye ille enini kesmek istiyorsun? Hülasa bizi takip eden kardeşlerimiz de olur olmaz bu Ramazan münasebeti herkesi dinlemesin. Efendim e, diyorum daha fazla bir şey konuşmaya gerek yok. E, hayırlı Ramazanlar tekrar e, diliyor. Saygı ve muhabbetlerimi arz ediyorum efendim.